Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dolar TL'yi inceleyeceğiz. Şimdi bu önceki attığım Bitcoin videosunun altına bile dolar TL soranlar vardı. Ondan sonra Twitter'da da işte dolar TL ile ilgili şey yapanlar vardı. O yüzden ki ben zaten dolar TL'yi ara ara çekmek istediğimden dolayı bu videonun devamı olarak, ki en son ne zaman çekmiştik? Bunu 25 Kasım'da çekmiştik. Bunun üzerine acaba şu andaki durum nedir? Şu andaki yukarı aşağı senaryolar, ihtimaller ne yönde? Onları bir inceleyeceğiz detaylı olarak, teknik olarak. Tabii bundan önce ben bir şey hatırlatmak istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar, aslında çoğu arkadaş böyle güzel yorumlar yazıyorlar Twitter'da falan da. Mesela benim anlatış tarzı ve kullandığım teknik, işte dalga sayımları ve benzeri ile ilgili olumlu yorumlar yapıyor olsalar da bazılarına uygun değil arkadaşlar bu, ki onlar da mesela şey tarzı yorumlar yazıyor. İşte ya arkadaşım bana kesin inecek mi çıkacak mı onu söyle gibi şeyler. Arkadaşlar zaten trade'de bir kere öncelikle kesinlik yoktur. Yani bunu anlamamış insan çok para kaybetmeye mahkumdur. Bu arkadaşlara maalesef ben cevap vermek istemiyorum ama yani en nazik bu şekilde cevap vereyim. Yani kesinlik arayanın burada yok olacağı yerlerdir. Ömrü uzun olmaz yani, öyle söyleyeyim. Ve ben burada peki benim anlattığım nedir bu videolarda? Benim anlattığım ihtimalleri verip bana en yüksek gelen senaryoyu vurgulamaktır. Bundan fazlası değildir. Mesela ben şimdi burada kimseye gidin dolar alın da satın demem. Bana alayım mı satayım mı işte gibi çok soru geliyor. İşte Bitcoin'de olsun, işte tekrar inecek mi çıkacak mı falan. Ben kendi gördüğüm şey yapıyorum. Tabii şimdi onlar da son zamanlarda yaptığım işte öngörülerden hemen hemen hepsi tutunca da bu adam dediği ne derse çıkıyor gibi algılıyorlar ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Benim yani yarından itibaren yapacağım belki son 5 ilk yapacağım ilk 5 öngörünün hiçbiri de çıkmayabilir. Yani kimseyi beni öyle körü körüne takip ya da başkasını hiç fark etmez. Körü körüne takip etmemiz lazım. Ben bu videolarda biraz daha metodolojiyi anlamaya çalıştım. Mesela ben neden böyle yapıyorum? İşte Fibonacci olsun, geometri olsun, dalga sayımı olsun, indikatör ve benzeri. Ya bunları siz kendiniz yapmaya, öğrenmeye başladığınızda gün gelir kriptonuri ne demiş? Sadece adam ne diyor diye bakarsınız. Yani ondan medet beklemezsiniz ya da başkasından. İnşallah herkes o seviyeye gelir. Şimdi benim bu dolar TL, önceki dolar TL şeyinde attım. Bu videoyu izlemişseniz burada ne demiştik? İşte şu artık başlayan hareket yukarı doğru bir geçici mi olacak yoksa tekrar 5 civarına gidecek mi tarzında netlik yok. Orası artık ancak zamanla belli olacak demiştik. Şimdi buradaki durum şu. O zaman zaten 25 Kasım ne zamandı? Şu civarlardaydı. Şuralardaydı. Şimdi oradan sonra biraz daha aşağı gidip yukarı bir hareket geldi. Şimdi burada gene böyle suyun bulanık olduğu durumlardan birindeyiz arkadaşlar. Şimdi bazen net bir hareket gelir yukarı doğru ve mesela şöyle söyleyeyim. Mesela yukarı doğru dalga sayımı net belli olan bir hareket gelir ve onu 3 tane çekilmesini yapar. Şimdi böyle durumlarda dersin ki 5, 3, Yukarı 5 aşağı 3 geldiyse genellikle bu artık yukarı doğru bir hareketin devam edebileceğini en azından söylüyor bize. Tabii kesin olmayabilir. Başka bir dalga çeşidi olabilir ama şimdi burada dolarda gördüğümüz şey, dolar TL'de gördüğümüz şey çok farklı. Şimdi öncelikle baştan başlarsak şu 7.1'den aşağı iniş, yukarı zıplayış ve tüm aşağı doğru. Daha ben arkadaşlar 6 civarındayken falan demiştim. Yani yazmıştım, Twitter'a bakanlar bilir. 5 civarına doğru hareket bekliyorum diye. 5.1'lerden yukarı sıçrama geldi şimdi normal gayet. Şimdi bu buradan iniş ABC şeklinde ben bunu modelliyorum. Çünkü düşüşler 3 dalgalı şeklinde olur. ABC ya da genellikle böyle olur diyelim. Ve C kendi içerisinde 5 tane mini dalga yapar. Şimdi burada 1, 2 benim ilk başta koyduğumda sanırım şöyleydi. 3 ya 4 burada bitiyor, 5 burada bitmiş demiştik. Ya da neydi? İşte biz hala 4'ün içinde olabiliriz. 5 aşağıya gelecek. Şimdi buradaki muğlak olan durum şu. Belki 3 burada olmamış olabilir. 3 belki burada bitmiş olabilir. Onun sebebi de şu. Ve 4'ün içinde olabiliriz. Aşağıya doğru belki 5, belki 5'in de biraz altına ufacak sarkılacak bir hareket de gelebilir. Şimdi bunun için hemen şeye bakıyorum. Şu Fibonacci extension aracı var. Şimdi birinci dalganın boyunu 2'den uzatarak 3'ü bulmaya çalışıyorum. Ve 3 genellikle %161'e kadar gelmek istiyor. Şimdi bakalım mesela şimdi birinci dalgayı 2'den uzatıyorum. Şuradan tam olarak şurada görüyorsunuz. 2'den uzatıyorum. Ve mesela nereye geliyor? Tam değil mi? %161'e geliyor. Şurada vuruyor. Yani grafik falan yalan, inanmıyorlar ya bazı arkadaşlar. İşte onlara aslında bu cevap mesela niye buradan zıplıyor bu? Ya bunu bilenler için sürpriz değil yani. Ama bilmeyenler tabii bir haber görüyor falan. Haberden dolayı oldu falan diyor mesela. Ki zaten haberlerin çoğu da yani şeydir bence. Hep zamanları var. Rastgele verilmiyorlar. Yeteri kadar uğraşınca ben onu öyle olduğunu düşünmeye başladım çoğu haberinde. Neyse o konuyu oralara dağıtmayalım şimdi. Şimdi eğer ki arkadaşlar bu biz 3. burada bitirdiysek ve 4. Dalganın içerisindeysek o zaman aşağı bir 5. dalga gelecek. Ama diğer türlü dediğim gibi tüm şey bitmiş olabilir beşli ve yukarı bir hareket başlıyor olabilir. Gene de benim bu hareketin 4 olma ihtimalinin ciddi anlamda olduğunu düşünüyorum. Nedeni derseniz de bir tane şey şu arkadaşlar. Şimdi bunu 15 dakikada alalım. Ve zoom out, şuraya zoom in yapalım detaylı. Yarım saatte alalım. Şimdi buradaki benim dikkatimi çeken bir şey var. O da şu. Şimdi bu yukarı gelen hareket impulsif, gayet tepkisel bir hareket. Tamam, yukarı trend başlatabilecek bir hareket. Yalnız bundan sonraki gelen şu yataylamasına sıkışma bandı. Mesela şurada baktığımız hareket ne var arkadaşlar burada? İn çık, in çık, in çık, in çık, in çık. Yani bunun yakında yukarıyı şurayı yani 5.45'i ekart edip yukarı doğru bir hareket başlatamadığı sürece bu yavaş yavaş aşağı doğru gitmeye mahkum gibi gözüküyor. Yani çünkü bu yukarı eğer bir trend başlatıyor olacak olsaydı bunun bu kadar çok kararsızlık sergilememesi lazım. Çok daha böyle yukarı hareketlerin sert olduğu, aşağı çekilmelerin çok limitli kaldığı bir şey beklerdik. Ama şu anda O izlenimi çok iyi vermiyor. Diğer bir sebep de mesela burada da olmuş aynısı. Mesela şuradakine benzer bir hareket yapıyor. Burada olan neydi mesela? Şuradan başlayan yukarı bir hareket ve ardından böyle bir choppy price action diyorlar buna. Mesela böyle kıyımdan geçer gibi in çık in çık in çık ve aşağıya doğru gidiş. Şimdi buradakiyle bundaki aslında biraz benzer bir hareket sergiliyor. Bu tabii ki iptal olabilir. İptal olmasının şartı da yakın zamanda çok daha zaman geçmeden şu ilk tepenin aşılması. O da 5.45 civarındaki şeyin tepenin aşılması. O zaman yukarı doğru sert bir hareket devam eder. Şimdi peki dördüncü dalga ise eğer bu. Peki tekrardan şey dersek saatte almıştım mesela. Burada ne olabilir? Şimdi ben biliyorum ki dördüncü dalgalar ne yapıyor? Üçüncü dalgayı %28 ile 30, %22 ile 38 arası kadar retrace ediyor. Onun için ne yapıyorum mesela? Şu ikinci dalganın, daha doğrusu üçüncü dalganın başlangıcından şuradan başlıyor. Bitişine kadar Fibonacci çiziyorum değil mi? Geri çekilmesi. Ve diyorum ki bu %23 ile 38 arasına kadar gelebilir. Yani şu araya kadar dördüncü dalga genellikle gelebilir diyorum. Ki zaten mesela şu ilk red dediği yer %23 Fibonacci şey de rastlantı değil arkadaşlar. Anlatmaya çalışıyorum. Rastlantı değil bunlar. Buradan mesela tepki yiyor iki tane. Bunu daha ne yapayım? Arkadaşların gözüne mi sokayım? Bakın mesela buradan tepki yemesi rastlantı değil. Şimdi tekrardan buraya geçmeye çalışacak mı? Bakacağız. Geçerse de benim bunun gidebileceği, bu hareketin gidebileceği maksimum yer olarak ben işte 5.6 gibi yerler gözüküyor benim gözümde. Yani genellikle dördüncü dalgalar %38'in ötesine çok enderden geçiyor. Yani eğer mesela birisi bu tabii arkadaşlar trade mantığıyla anlatıyorum ben. Birisi mesela diyelim ki 5.2'lerden 5.3'lerden dolar almış, trade amaçlı almışsa onların 5.5 5.6 arasından satış yapması bence gayet mantıklı duruyor. Tabii ki şartlar değişmezse mesela gidişata göre tekrar mesela bakmamak gerekir. Yani acaba impulsif mi devam ediyor yoksa şey mi, korrektif mi devam ediyor şey çıkış. Ona bakmak lazım. Ama şu anda eğer bu dördüncü dalga ise ki olma ihtimali hala, hala çok yüksek. Yukarı doğru gelecek hareketlerin şu 5.6 civarından red yeme ihtimali hala kuvvetli. Ayrıca oraya kadar gelemeden bile şöyle şey, biz biliyoruz ki dördüncü dalgalarda şey de çok gözüküyor. Üçgen. Şimdi bu şöyle yataylamasına uzuncasına bir üçgen içinde sıkışık bir hareket de yapabilir bu. O zaman da ne yapıyoruz? Üçgende beşli şey yapıyorum mesela şurada. Mesela A, B, C, D, E sıkışması yapıyoruz. Tabii ben bunu rastgele konuştum. Şimdi ilerledikçe belli olacak neyin ne oldu ama mesela şu ilk hareket çok belli yani 5 hareket var. Böyle bir sıkışma yapıp aşağısına doğru tekrar 5. dalga için iniş de yapabilir. Yani çok ihtimalli olan bir yerde şu anda dolar TL. Aslında söz verdim diye çekiyorum ben bu videoyu. Yoksa çok netliğin olmadığı, yani ihtimallerin aslında birbirine yakın olduğu. Bazen mesela şey olur. 3-4 ihtimal vardır ama bir tanesi %70-80'dir. Biraz daha rahat konuşur insan. Ona göre işlem yapabilir ama benim için şu anda bu grafik o kadar bir şey vermiyor.
O kadar bir netlik vermiyor. Yani dediğim gibi tekrar diyorum. Tüm beşli hareket bitmiş olabilir ve bu yukarı doğru başlayacak yeni bir trend değişimi de anlamına gelebilir. Ama benim için hala 5.45 geçilmediği sürece alımların ben buralarda riskli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hala bunun aşağı yuvarlanma ihtimali var. Ki zaten bunu şeylerden de bakarsak mesela işte Fed'in faiz artırmama ihtimali ya da yani diğer global mesela Avrupa Bankası'nın Fed şeyin Draghi'nin mesela faizi artırmama ve benzeri ihtimallerini de dikkate aldığımızda ki Türkiye'nin de mesela ki zaten yılın son ayındayız arkadaşlar. Önümüzde 2 hafta kaldı. Genellikle yılın son zamanlarında son 1-2 haftasında piyasalar yavaşlıyor. Hareketler şey olmaya başlıyor. Genlikler azalmaya başlıyor fiyatlardaki. Tabii ben şimdi bu anlattığımı mesela benim için şu anda birinci sayımım şu olurdu. Yani illa tek en yüksek ihtimaline görüyorsun deseler şu tarz bir şey olabilirdi. Olabilir. Ve bunu ben şeyle de göstermek istiyorum. Şimdi buradaki göstermek istediğim şey de şu yukarıdaki grafik Borsa İstanbul 100, BIST 100 endeksi, aşağıdaki de dolar TL. Şimdi burada benim gördüğüm tabii bu şey analizi değil sonuçta ama şunu da bir göstereyim. Ben BIST'te şöyle bir yapı görüyorum. BIST'in şuradaki belki direkt şöyle gösterebilirim. Buna ben tabii baktım şey yapmadan önce, hazırlanmadan önce. Benim burada gördüğüm şey şudur. Aşağı doğru beşli bir hareket ve buradaki bir üçgen sıkışması, gene 3. dalgadan sonra gelen 4. dalga için üçgen sıkışması sonucunda aşağı doğru bir son dalga inişi ve ondan sonra yukarı çıkış. Şimdi eğer tekrar bunu saatliğe aldığımızda eğer benim buradaki öngörüm üçgen şekilde işleyecekse o zaman ne bekliyorum ben? Genellikle TL, dolar TL ile BIST endeksi arasında ters korelasyon görülüyor. Genellikle diyorum tekrardan, her zaman değil. Şimdi eğer böyle olacaksa o zaman ben ne yapıyorum? Üçgen 5 tane dalga yapıyor kendisinde. A, B, C, D, E. Şimdi bu görünüşe göre A, B, C'yi bitirmiş. D'den dönmeye çalışıyor. Muhtemelen burada D olmaya aday. Eğer buna da bunları da neye göre şey yapıyoruz? Rastgele şey demiyoruz arkadaşlar. Ha, şurası B olsun, burası. Yani onların mesela aralarında şu dalgaların aralarında Fibonacci oranları vardır. Mesela şimdi onu bir hızlı göstereyim. Çünkü bunları da bazı arkadaşlar bilerek istiyor yani. Bu yani hangi araçları neye göre kullandığımızı görmek istiyor. Mesela genellikle gene Fibonacci extension aracıyla A'nın boyunu B'den uzatıyorum ve C %50 ile 61 arasına kadar gelebilir diyorum. Ne yapıyorum? A'nın boyunu şuradan B'den uzatıyorum. Şuradan. Ve bu şuradan dönmesi tesadüf mü? Size göre olabilir. Bana göre burada değil işte. Sonra D'yi bulmak için ne yapıyorum? D'yi bulmak için de B'nin boyunu C'den projeksiyon ediyorum bu sefer de.
Ve buradan dönmeye çalışması şu anda tesadüf mü? Değil. 50-61 arasından. Çünkü en çok yüksek ihtimal görülen yerler 61'e yakın yerler mesela. Şimdi ondan sonra yukarı gelecek mesela E'yi projeksiyon etmeye çalışacağım diyelim ki. E'yi projeksiyon ederken de C'nin boyunu D'den projeksiyon etmeye kalktığımda, ki eğer burası D ise D olmaya çok aday. O zaman E içinde gelecek yerler ben buralardan bir yerden dönmesini beklerim. 94.000 civarı. Şimdi o zaman ne olacak diyoruz. Peki bizim bunun dolar TL ile ne alakası var? Yani dolar TL'yi ben burada niye koydum? Onu da şundan koydum. <clears throat> Şunu şöyle biraz daha netleştirelim. Şimdi burada benim bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Şimdi mesela buradaki BIST 100 endeksi artış trendindeyken dolar TL düşüş trendinde. Yani dolar değer kaybediyordu. Şimdi burada ne oldu? BIST düşerken dolar yükselmeye başladı. Yani aradaki ters ilişkiyi çok net görebiliyoruz değil mi? Yani son zamanlardaki. Şimdi eğer tekrar buradan yukarıya gelebilecek bir hareket BIST'te ne yapacaktır? Doları aşağı doğru çekme ihtimali var. Tabii ki bu hareket biraz yatayda kalıp böyle başlayabilir ve benzeri ya da biraz daha belki aşağı sarkabilir. O yüzden doların ben yukarı gidecek alanının limitli olduğunu düşünüyorum. Ve bu benim de buradaki bu hareketin dördüncü dalga olmaya şeyini, hatta var ya şöyle söyleyeyim, şimdi aklıma geldi. Eğer dördüncü dalga burada üçgen yapıyorsa tam cuk diye oturur teori. Eğer dördüncü dalga burada üçgen yapmaya kalkarsa yıl sonuna doğru zaten muhtemelen yavaşlayan piyasa BIST de yavaş yavaş yatay hareket yapacaktır. Çok fazla yukarı aşağı yapmayabilir. Yani buradaki yukarı başlayacak çıkışı o bu arada üçgen içinde bunu geçirirken, zaman geçirirken bu yukarı çıkış başlamaya başlar. O zaman dolar da üçgeni tamamlayıp aşağı inmeye başlar ve 5 civarına doğru belki bir harekete başlar. Tabii ki ben maalesef şu pattern'da gördüğüm şey buralardan gelebilecek bir tepeden sonra aşağı doğru bir kırılma bekliyorum ben. Çünkü üçgenler dördüncü dalga içindeyse aşağı kırılır. Ve bu aşağı kırılmada da dolar yukarı doğru bir sert bir hareket yapabilir. İşte o zaman da dolar muhtemelen burada şu E çıkışını yaparken Borsa İstanbul, dolar da muhtemelen şurada 5. şeye doğru bir inişini yapıyor olacak diye bekliyorum. Ne zaman ki bu Borsa İstanbul aşağı doğru yönünü çevirince de burada benim beklediğim yukarı doğru hareket gelmeye başlayacak ki bu hareketi zaten önceki videoda detaylı anlatmıştım. Neden bu beşli bu C dalgası bittikten sonra muhtemelen 6, belki 6'nın üzerine başlayacak bir hareket geldiğini önceki videoyu izlersiniz, isteyenler izleyebilir. Orada anlatmıştım. Şimdi bu video çok uzamasın diye ona tekrardan geçmeyeceğim üzerinden. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi ben çapraz piyasalar arasında da mesela böyle bazen netlik, bazen ihtimallerin birbirine çok yakın olduğu net konuşamadığım yerlerde trade fırsatı yoksa o zaman acaba başka bir veriden faydalanıp nasıl ben önümü daha net görebilirim şeklinde kafa yormaya çalışıyorum. Benim burada da kullandığım bazı şeyler arasındaki doğru ve ters orantıları yakalamaya çalışıyorum. Mesela şimdi BIST ile dolar TL arasında çok net görülen bir ters orantı var son birkaç aydır. Şimdi ben bunun aynı şekilde devam edeceğini varsayarsam, ki zaten arkadaşlar bunlar hep varsayımdır. Hiçbir şey kesin değil bu arada. Yani burada BIST İstanbul yukarı çıktığı halde dolar da yukarı çıkarsa şaşırmamak lazım. Ama bunun olma ihtimali %5 ise benim dediğimin olma ihtimali %95. Ben de %95 ihtimal trade etmek istiyorum. O yüzden mantıklı bir hareket yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki her zaman tersine giderse de stop loss ve benzeri aklımda olması lazım. Yani trade istediğim yöne gitmezse. Ben bu arada bunu şeyden anlatıyorum arkadaşlar. Trade edenler varsa diye anlatıyorum. Yoksa uzun vadede ben dolarını tutuyorum diyenlerin <laughs> bu videoları bilmiyorum çok izlemesine de gerek yok aslında. Sadece öyle zevkini izleyebilir. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar olayın özeti buradaki netlik olmadığından dolayı bir korelasyon yakalamaya çalıştım. Baktım BIST'le ilgili bir şey var. Öyle bir ters orantı var. Benim burada o zaman diyorum ki muhtemelen yukarı doğru çıkışların sınırlı olabileceği bir alandayız biz. Ve aşağı doğru bir hareketin devamı gelebilir. Tabii ki bunlar 1-2 günde olacak şeyler değil. Bu önümüzdeki yaklaşık bir ay, belki 1,5 aylık bir hareketin senaryosu şurada konuştuğumuz. Yoksa sonra belki mesela 2 ay sonraki hareket benim şu beklediğim, şu nerede burayı çizdik mi? Yok, burayı çizmiştim. Şu yukarı başlayacak bir hareket ben ciddi şekilde bekliyorum. Ya belki 5 civarından 6'ya doğru gidiş olur. Ya da 5 altın sarkıp belki 4.8-9'lara da sarkar, bilmiyorum. Oralardan yukarı başlayacak bir hareket olabilir ama yani şu hareketi bekliyorum ve bunun için dediğim gibi sebepleri önceki videoda anlatmıştım. 25 Kasım'daki işte şu videoda anlatmıştım. Burayı isteyenler tekrardan izleyebilir. Neyse arkadaşlar, bu videoyu çok uzun yapmayalım. Zaten 17 dakika gene oldu. İsteyenler kriptonuri olarak beni takip edebilir. Ben genellikle işte kripto paralara, Bitcoin, altcoin ve benzeri şeylerine teknik analizle uğraşıyorum ama arada böyle dolar TL olsun, başka enstrümanlar olsun, onlarla da ilgili kendi gördüğüm fikirlerimi paylaşıyorum. Videoyu beğenirseniz memnun olurum. Yorumlarınız, sorularınız ve benzeri şeyleri de gerek Twitter'dan gerek de videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Artık başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.